Papanın Katırı. Bizim Provence köylülerinin ikide bir de sözlerine sokuşturuverdikleri o güzel atasözleri, deyimler ve hikmetler arasında şundan daha hoşunu, daha acayibini bilmiyorum desem yeri. Değirmenimin çevresinde on beş fersahlık yere kadar garez bağlayan, kin güden bir adamdan söz açıldığı zaman aman bu heriften kendinizi sakının, çiftesini tam yedi yıl sonra atan papanın katırı gibidir derler. Epey zaman bu deyim nereden gelmiş, bu papanın katırı neymiş, bu yedi yıl sonra atılan çifte de ne mene bir çifteymiş soruşturdum durdum. Buralılardan hiçbiri buna yanıt veremedi. Bütün Provence masallarını su gibi ezbere bilen bizim fifreci Franse Mame bile. Franse de benim gibi bu deyimin altında Avignon diyarında geçen eski bir olayın bulunduğu düşüncesinde. Ama o da bu olayın ne olduğunu bilmiyor. Ancak deyimi duymuş. Yaşlı adam biraz duraladıktan sonra bunu bulsanız bulsanız ancak Cırcır kitaplığında bulabilirsiniz dedi. Bu düşünce bana uygun geldi. Aslında Cırcır kitaplığı da bizim kapının önündeydi. Gittim tam bir hafta oraya kapandım. Burası olağanüstü bir kitaplık. Her şeyi yolunda, şairlere gece gündüz açık, günün her saatinde çalgı çalan küçücük zilli kitaplık görevlileri de var. Burada çok tatlı günler geçirdim. Tam bir hafta sırt üstü yatarak incelemelerde bulunduktan sonra sonunda aradığım şeyi, yani bizim katırın ve yedi yıl sonra attığı o ünlü çiftenin öyküsünü bulabildim. Bu öykü biraz saf gönüllüce ama güzel. Ben de size onu dün sabah kuru lavanta çiçeği kokan sayfa işareti şeytan örümceğinden zamane rengi bir yazmada okuduğum gibi anlatmaya çalışacağım. Avignon'un papalar zamanındaki durumunu görmeyen hiçbir şey görmemiş sayılır. O neşenin, o yaşamın, o canlılığın, o cümbüşlerin bir eşi daha yoktu. Sabahtan akşama dek dinsel alaylar, türlü ziyaretler, çiçeklerle bezenmiş ve halılar asılmış sokaklar. Run boyundan bayrakları dalgalana dalgalana donatılmış kadırgalar içinde buyur eden kardinaller, alanlarda Papa'nın Latince şarkı söyleyen askerleri, dilenci tası uzatan keşişlerin kaynana zırıltısı, sonra kovanları çevresinde toplanan arılar gibi büyük papalık sarayının çevresinde uğuldayarak kümelenen evlerde, en üst kattan en alt kata dek dantela tezgahlarının tik takı, papazlara sırmalı ayin kaftanı dokuyan mekiklerin gidip gelmesi, gül suyu kaplarını oyma oyma işleyenlerin küçücük çekiçlerinin tıkırtıları, çalgı yapım evlerinde göğüs tahtaları takılan sazlar, kumaşın arışını hazırlayan işçi kızların ilahileri, üstelik de çanların gürültüsü ve uzaktan hep köprü tarafından gelen davul sesleri. Çünkü bizim ülkemizin halkı keyifli olduğunda kesinlikle dans eder. O zamanlar kentin sokakları hora tepmeye dar geldiğinden fifre ve davul çalanlar, Rhône'un serin meltemine karşı Avignon köprüsünde kurulurlar. Gece gündüz orada dans edilirdi. Ah, ne kutsal çağdı o, ne mutlu bir kentti o. Teberler kesmezdi, devlet tutuk evlerine soğusun diye şarap koyarlardı. Kıtlık nedir, savaş nedir bilinmezdi. Buranın papaları halkı yönetmesini bilirlerdi. İşte bunun içindir ki o çağı anımsadıkça halkın içi sızlar. Hele içlerinde Bonifas dedikleri yaşlı bir papacık vardı ki, öldüğünde bütün Avignon gözyaşı dökmekten bir hal olmuştu. Ne sevimli, ne nazik bir devletliydi. Katırının üstünden size öyle gülerdi ki, İster zavallı bir kök boya toplayıcısı, ister kentin yargıcı kim olursanız olun, yanından geçtiniz mi sizi öyle terbiyeli terbiyeli kutsardı ki. Sözün kısası tam İveto'ya yakışacak bir popaydı. Ama gülüşündeki incelik, külahındaki küçücük bir merzengüç dalıyla bir Provence bölgesine uygun bir papa. Bu saygıdeğer pederin tek sevdiği şey Giannaton bağıydı. Avignon'dan üç fersah uzakta, Chateauneuf'ün mersinleri arasında elceğiziyle dikip yetiştirdiği küçücük bir bağ. Her pazar ikindi duasından sonra bu kutsal kişi sevgili bağıyla cilveleşmeye giderdi ve orada katırı yanı başında, kardinalleri de çevresinde asma kütüklerinin altına uzanmış şöyle ılık güneşe karşı bir yere oturdu mu, bağının şarabından bir şişe açtırır ve bağına sevecen gözlerle bakarak yudum yudum içerdi. Sonra şişe boşalıp ortalık da kararmaya başlayınca peşinde kardinalleri neşe içinde kente dönerdi. Avignon köprüsünden geçilirken katırı davulların ve horaların arasından oynak bir rahvan tutturur, kendi de külahıyla oyun havasına tempo tutardı.
Bu halini kardinalleri pek ayıplarlardı ama halk aman ne hoş yaratılışlı devletli, aman ne iyi papa diye onu pek severdi. Şatonöf'teki bağından sonra papanın şu dünyada en çok sevdiği şey katırıydı. Adamcağız katırı için sanki çıldırırdı. Her gece yatmadan önce ahırı ziyaret ederdi. Kapısı iyice kapalı mı değil mi, yemliğinde bir eksiği var mı yok mu diye. Gözü önünde bol şekerli, bol baharlı, Fransız yöntemiyle büyük bir kase şarap hazırlatmadan sofradan kalkması olanaksızdı. Sonra kardinallerinin karşı çıkmalarına karşın kaseyi kendi eliyle alıp katırına götürürdü. Ama doğrusu o hayvan da Tanrı için buna uyardı ya. Efendim, o ne katırdı o! Sağlam ayaklı, parlak tüylü, geniş ve dolgun sarılı, pomponlar, fiyonklar, gümüş çıngıraklar, daha türlü türlü süsler içindeki kuru kafasını gururla kaldırmış, kızıl benekli, karayağız, güzel bir katır. Üstelik melek gibi yumuşak huylu, saf bakışlıydı. Her zaman sallanan o iki uzun kulağıyla büsbütün babayani bir görünümü vardı. Bütün Avignon halkı onu sayardı. Sokağa çıkınca kendisine edilen iltifatın sonu yoktu. Herkes biliyordu ki Papa'nın gözüne girmek için en iyi yol buydu. Bütün o masum davranışına karşın Papa'nın katırı birçoklarını servete ve mala boğmuştu. Bunun bir örneği de Tiste Veden ve onun olağanüstü serüveniydi. Bu Tiste Veden aslında öyle arsız bir sokak çocuğuydu ki babası kuyumcu Guy Veden elini işe sürmek istemediği, üstelik çırakları da baştan çıkardığı için kendisini evden kovmuştu. Çocuk altı ay Avignon sokaklarında sürttü durdu ama özellikle Papalık Sarayı çevresinde dolaştı. Bunun nedeni de çapkının uzun zamandan beri Papa'nın katırıyla ilgili bir plan hazırlamış olmasıydı. Bu planın ne hınzırca bir şey olduğunu göreceksiniz. Bir gün kutsal kişi hayvanına binmiş, yalnız başına surların altında gezinirken bizim Tiste hemen karşılarına çıktı ve hayranlık içinde ellerini birbirine kavuşturarak "Aman Tanrım" dedi. "Ne de güzel katırınız var saygıdeğer peder. Bırakın da biraz seyredeyim. Aman papacığım, ne nefis katır. Almanya imparatorunda bile böylesi yoktur." Sonra katırı okşamaya ve bir genç kıza söylüyormuş gibi ona tatlı tatlı diller dökmeye başladı. "Gel benim elmasım, pırlantam, inci tanem." İyi yürekli papacık pek duygulandı ve içinden "Ne iyi çocuk, katırıma ne iyi davranıyor" dedi.
Ertesi gün ne oldu bilir misiniz? Tisteveden o parça parça olmuş sarı ceketini bir yana atıp sırtına dantelalı güzel bir giysi, mor ipekten kukuletalı bir pelerin giydi. Ayaklarına da tokalı iskarpinlerini geçirdi ve kendisinden önce yalnızca soylu çocuklarıyla kardinal yeğenlerinin alındığı ilahi okuluna girdi. İşte dolap çevirmek diye buna derler. Ama Tiste bununla da kalmadı. Bu çapkın Papa'nın hizmetine girer girmez o kendisine pek yaramış olan oyununu sürdürdü. Herkese karşı burun bir karış ama katıra karşı bir özen, bir yaltaklanma sormayın. Her zaman sarayın avlularında elinde bir avuç yulaf ya da bir demet yoncayla dolaşır ve kutsal kişinin balkonuna karşı elindekileri şöyle bir silkerek "bak bunlar kime" der gibi tavırlar takınırdı. Bu ve buna benzer öyle numaralar yaptı ki, yaşlandığını duyumsayan papacık sonunda ahıra bakma ve Fransız yöntemiyle hazırlanan şarap tayınını katıra götürme işini ona verdi. Bu da kardinallerin pek hoşuna gitmedi. Hoş aslında bu iş katırın da hoşuna gitmemişti ya. Şimdi artık şarabın getirileceği saatlerde her zaman beş altı ilahici çocuğun pelerinleriyle, dantelalarıyla hemen samanın içine daldığını görüyordu. Sonra da bir süre geçince ahırı sıcak ve nefis bir akide ve baharat kokusu dolduruyor ve Tisteveden elinde binbir özenle taşıdığı Fransız yöntemiyle hazırlanmış bir kase şarapla sökün ediyordu. İşte o zaman zavallı hayvanın çilesi başlıyordu. Öylesine sevdiği bu mis kokulu şarabı, içini ısıtan, sırtına kanatlar takan o güzelim şarabı, ta oraya, yemliğine kadar getirip kendisine koklatmak hainliği yapılıyor, sonra burun delikleri bu nefis kokuyla dolunca da nah sana deniyor ve pembe alevli güzel içkinin tamamı bu yumurcakların gırtlağına gidiyordu. Yalnızca şarabını çalmakla kalsalardı neyse ama bütün bu küçük ilahici çetesi şarabı çektiler mi ifrite dönüyorlardı. Biri kulağını, öbürü kuyruğunu çekiyor, Kike sırtına biniyor, Belüge külahını başına geçiriyordu. Bu çapkınların hiçbiri hayvancağızın şöyle bir kıç atmakla, bir çifte savuruvermekle topunu birden ta kutup yıldızına ya da daha öteye gönderebileceğini aklına bile getirmiyordu. Ama ne yaparsınız? Serde papanın katırı olmak vardı. Çocuklar ne yaparsa yapsın hiç aldırış etmiyordu. Yalnızca Tisteveden'e içerliyordu.
Onu arkasında dolaşır gördükçe nalları kaşınıyordu. Hani bunda da yerden göğe dek haklıydı yani. Bu tiste kopuğunun kırdığı koz bini aşmıştı. Hele içince öyle hain buluşları vardı ki. Bir gün onu ta sarayın tepesindeki çan kulesine çıkarmayı aklına koymasın mı? Hani şunu bilin ki bu size söylediğim şey masal değil. Tam iki yüz bin Provanslı bunu gözüyle gördü. Bir kez o zavallı katırın duyduğu o büyük korkuyu düşünün. Tam bir saat dolap beygiri gibi döne döne karanlıkta bilmem kaç basamaklı kule merdiveninden tırmandıktan sonra birdenbire ışık içinde pırıl pırıl sahanlığa çıkıveriyor ve tam bin ayak aşağıda acayip bir Avignon kenti görüyor. Çarşıdaki dükkanlar fındık büyüklüğünde, kışlalarının önündeki askerler birer kırmızı karınca gibi. Ötede gümüş bir tel üzerine kurulmuş ve üstünde boyuna dans edilen minnacık bir köprü. Vah zavallı hayvan, korkudan ödü patlayacak. Bastığı naradan sarayın bütün camları zangır zangır titriyor. Papacık can havliyle balkona fırlayarak "Ne oluyor, ona ne yapıyorlar?" diye bağıra dursun, Tisteveden avluya inmiş bile. Ağlar gibi yaparak sanki saçını başını yoluyor. Ah kutsal peder, ne mi var? Daha ne olacak? Katırınız, tanrım şimdi ne yapacağız? Katırınızı görmüyor musunuz? Çan kulesine çıkmış. Kendi kendine mi? Elbette kutsal peder kendi kendine. Bakın daha yukarıda. Görmüyor musunuz? Yalnızca kulakları görünüyor. Sanki bir çift kırlangıç gibi. Umarsız papa gözlerini göğe kaldırarak "Aman tanrım" dedi. Çıldırmış sanırım, kendini öldürecek. İnsene aşağı zavallı. Aşağı inmek ha? Katırın istediği şey de buydu ama nereden? Merdivenden olamazdı. Merdiven denilen şeyden çıkılır. Ama inişte belki yüz kez ayağını kırma tehlikesi var. Zavallı katır perişan bir durumda gözleri yuvalarından uğramış, hem sahanlıkta dört dönüyor hem de Tisteveden'i düşünüyordu. Seni haydut seni, şuradan bir kurtulursam yarın sabah yiyeceğin çifteyi sen düşün. Bu çifte atma düşüncesi yüreğine güç veriyordu. Yoksa dünyada dayanamazdı. Sonunda onu kuleden indirebildiler ama ne güçlüklerle. Hayvanı bir sedyeye koyarak bir sürü iple ve bucurgatla esenliğe ulaştırdılar. Papa'nın katırı olup da ipe bağlanmış Ağustos böceği gibi dört ayağı boşlukta böylesine yüksekte asılı kalmak ne utanılacak şeydi bir kez düşünün. Hem bütün Avignon halkı bu olayı seyretmişti.
Zavallı hayvan bütün gece uyuyamadı. Kendisini hala aşağıda halkın kahkahalarıyla o uğursuz sahanlıkta dört dönüyor sanıyordu. Sonra o Tiste Veden alçağını düşünüyor, ertesi sabah kerataya aşk edeceği o nefis çifteyi hesaplıyordu. Ah dostlar, ne nefis çifte olacaktı o! Ahırda kendisine böyle güzel bir kabul töreni hazırlanırken Tiste Veden ne yapıyordu biliyor musunuz? Kraliçe Jeanne'ın sarayında diplomatik kurallarla görgü kurallarını öğrensinler diye kentin her yıl Napoli'ye gönderdiği genç soylular arasında Papa'nın bir kadırgasına binmiş, şarkı söyleye söyleye Run ırmağı boyunca gidiyordu. Tiste soylu falan değildi ama Papa hayvana göstermiş olduğu özenden ve özellikle kurtarma günündeki çabalarından dolayı kendisini ödüllendirmek istemişti. Ertesi sabah katırdaki üzüntüyü görmeyin. Çıngıraklarını öfkeyle sallayarak kendi kendine "Ah haydut, belki de bir şeyler sezdi" diyordu. Ama olsun, sen gide dur kerata, dönüşte yersin çifteyi, merak etme, saklarım. Ve sakladı da. Tiste'nin gidişinden sonra Papa'nın katırı o rahat yaşamına, o eski alışkanlıklarına yeniden kavuştu. Artık ahırda ne kike vardı ne de belüge. O güzelim Fransız yöntemiyle hazırlanmış şarap günleri yine geri gelmiş ve o günlerle birlikte keyif, sırt üstü yatıp uyumalar, Avignon köprüsünden geçerken göbek atmalar yeniden başlamıştı. Bununla beraber o Çan Kulesi serüveninden sonra kentte kendisine karşı biraz soğuk davranılıyordu. Yolunun üstünde fısıldaşmalar oluyordu. Yaşlı kimseler başlarını sallıyor, çocuklar birbirlerine kuleyi göstererek gülüşüyorlardı. O iyi yürekli papanın bile bu eski dostuna eskisi gibi güveni kalmamıştı ve pazar günleri bağ dönüşünde şöyle bir şekerleme yaparken aklına hep şu düşünce geliyordu. Ya uyanınca kendimi Çan Kulesi'nin tepesinde bulursam? Katır bunları seziyor ve hiç ses çıkarmadan hep içine atıyor, acı çekiyordu. Yalnızca Tiste'nin adı geçince uzun kulakları ürperiyor ve gülümseyerek nallarını kaldırım taşlarına sürte sürte biliyordu. Böylece yedi yıl geçti ve yedinci yılın sonunda Tiste Veden Napoli sarayından geri döndü. Henüz orada süresini doldurmamıştı. Ama Papa'nın hardalcı başısının birdenbire Avignon'da öldüğünü haber almış ve onun boşalan görevini gözüne kestirdiğinden adaylar arasına girmek için ivedilikle dönmüştü.
Bu Veden dolapçısı öyle büyümüş, öyle gelişmişti ki sarayın geniş bekleme salonuna girince kutsal peder onu birdenbire tanıyamadı. Şunu da söylemeli ki papacık da epey yaşlanmış ve gözlüksüz göremez olmuştu. Tiste buna aldırmadı. Nasıl kutsal peder, beni tanıyamadınız mı? Ben Veden'im. Veden mi? Elbette, hani şu Fransız yöntemiyle hazırlanmış şarabı katırınıza götüren. Ha, evet, evet tanıdım şimdi. Tiste Veden. Ne iyi çocuktun sen. Şimdi bizden ne istiyorsun bakalım? Pek öyle büyük bir şey değil kutsal peder. Sizden istediğim, ha iyi ki anımsadım. Katırınız ne yapıyor? Sağlığı yerinde mi? Oh, çok şükür. Sizden ölen hardalcı başının yerine atanmamı isteyecektim. Sen hardalbaşı ha? E, ama pe- pek gençsin. Kaç yaşındasın bakayım? Yirmi yaşımı dolduralı iki ay oldu devletlim. Yani katırınızdan tam beş yaş büyüğüm. Ah, yine anımsadım. Bilseniz katırınızı nasıl da seviyordum. İtalya'da öyle göreceğim geldi ki kendisini görmeme izin verirsiniz değil mi? Papacık çok duygulanmıştı. Hay hay çocuğum, görürsün. Bu hayvancağızı böylesine seviyorsan artık ondan uzakta yaşamana gönlüm razı değildir. Bugünden sonra seni hardalcıbaşı sıfatıyla yanıma alıyorum. Yine bizim kardinaller bağırıp çağıracak ama ne yapalım, alıştık artık. Yarın ikindi duasından sonra gel ve bizi gör. Kardinallerimizin önünde sana yeni rütbenin simgelerini vereyim. Sonra da sana katırı gösteririm. Sen de ikimizle birlikte bağa gelirsin, olmaz mı? <laughs> Hadi bakalım. Tiste Veden'in bekleme salonundan çıkarken eteklerinin sevinçten nasıl zil çaldığını, ertesi günkü töreni nasıl sabırsızlıkla beklediğini söylemeye gerek yoktur elbette. Ama sarayda ondan daha mutlu ve daha sabırsız biri daha vardı. Katır. Veden'in dönüşünden ertesi günün ikindi duasına dek bu müthiş hayvan bol bol yulaf yedi ve boyuna duvara çifte atma alıştırmaları yaptı. O da törene hazırlanıyordu. Böylece ertesi gün ikindi duası okunup bittikten sonra Tiste Veden Papalık Sarayı'nın avlusuna girdi. Rahiplerin bütün uluları oradaydı. Kırmızı giysileriyle kardinaller, siyah kadifeler içinde şeytanın avukatı, küçük taçlarıyla manastırların baş keşişleri, San Agrico Kilisesi'nin kahyaları, mor pelerinleriyle ilahiciler, Daha küçük rütbeli din adamları, büyük üniformalarını giymiş papalık askerleri, üç çile tarikatı, arkalarında çıngırak taşıyan küçük bir çömezle Vento Dağı'nın dünyadan el çekmiş asık suratlı keşişleri, yarı bellerine dek çıplak kırbaçlı keşişler, göz alıcı kaftanlarıyla zangoçlar, hepsi, hepsi kutsal su dağıtanlara, mumları yakanlara, mumları söndürenlere varıncaya dek hepsi hazırdı. Hiçbiri eksik değildi. Doğrusu görevlendirme töreni pek parlaktı. Çanlar, kestane fişekleri, güneş, müzik ve bütün bunlarla birlikte uzakta Avignon Köprüsü üstünde durmadan dans havaları çalan coşkun davullar. Veden topluluğun ortasına gelip boy gösterince boyu posu ve güzel yüzü herkesi hayran bıraktı. Delikanlı tam anlamıyla yakışıklı bir Provanslıydı ama Provanslıların sarışınlarından. Uçları kıvır kıvır uzun saçları, sakal yerine kapkacakları işleyen sanatçı babasının demir işleme kaleminden dökülmüş altın zerrelerinden yapılmışa benzeyen ayva tüyleri vardı. Halk arasında Kraliçe Jeanne'ın kimileyin bu sarışın sakalı okşadığı konusunda bir söylenti bile dolaşmaktaydı. Nitekim Veden cenaplarında da kraliçelerce sevilmiş insanların o gururlu tavrı, o dalgın hali görülüyordu. O gün kendi ulusuna bir güzellik olsun diye Napoli kesimi giysisini çıkarmış, yerine Provence kesimi pembe şeritli bir ceket giymişti. Şapkasına da uzun bir kara leylek tüyü takmıştı. Hardalcı başı ortaya gelir gelmez çevreyi pek kibar bir tavırla selamladı ve Papa'nın bulunduğu yüksekçe bir sahanlığa doğru ilerledi. Papa, hardalcı başılığın simgeleri olan sarı şimşirden bir kaşıkla safran renginde bir kaftanı kendisine orada verecekti. Katır semeri vurulmuş, bağa doğru yola çıkmaya hazır, merdivenin altında bekliyordu. Tiste Veden katırın yanına gelince tatlı tatlı gülümsedi ve bir an duraklayarak hem hayvanın sırtını okşadı hem de yan gözle acaba kendisini seyrediyor mu diye papaya baktı. Durum pek iyiydi. Katır şöyle bir gerindi ve "Al sana haydut, sana bunu yedi yıldır saklıyordum" diyerek öyle korkunç bir çifte aşk etti ki dumanı ta Pamperigusta'dan göründü. Zavallı Tiste Veden'den arta kalan tek şey, içinde bir kara leylek tüyünün döne döne uçtuğu bir sarışın duman kasırgası oldu. Katır çiftesi her zaman böylesine korkunç değildir. Ama bu katır Papa'nın katırıydı. Sonra da düşünün bir kez, çifteyi tam yedi yıl içinde saklamıştı. Din adamlarının kinciliğiyle ilgili bundan daha güzel bir örnek bulunamaz.
Alphonse Daudet.